11 yıldan beri 21 yaşındayım.
Mi yaptı? Beni kalbimden vurdu.
Sönmedikçe bir ocak terk etmez. Tasa etme güzel yurdum Türkiye. Biz bu yurda kelle aldık baş verdik. Baba verdik evlat verdik eş verdik. Nice görülmemiş.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Kızlar eklesin seni bro.
Görüşürüz kan.
Görüşürüz.
Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum. Yardımcı olabilir misiniz?
Buyurun, neden döndünüz?
Önce ben mi?
Evet, neden etkilendiniz? Söyleyin bakalım. Ben çok merak ettim.
Öncelikle
Teşekkürler.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. De de.
Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok bekliyorum.
Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.
Hikayede durmadan inandırıcılık arayarak bencil meraklarını tatmin etmeye çalışacağına bari Berat'ın yardım ihtiyacına cevap vermeye çabalayan ve maalesef senin gibi kendi egosunun gölgesinde yaşadığı halde etrafını bencillikle suçlayıp durmayan insanların yolu tıkamasan, ayrıca üstelik bir de sencil havalarda ortalıkta dolaşmasan daha iyi olmaz mı ya?
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
İlle aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Bir de minik bir kutu açılışımız var. Evet.
Biz buradayız.
Ananı ne yapıyorsun? Ananı ne yapıyorsun? Dur oğlum, sivrisinek gibi vurulur mu ya?
Ay çok mu abarttım acaba? Sanki ona biraz haksızlık yaptım. Aşkım ya ne de tatlı yatıyor. Kim bilir o ne düşünüyor şimdi?
BİM'in açılımı Birleşik İslam Marketleriymiş. Allah Allah.
Aşkım ben denize gidiyorum.
Dur aşkım gitme, bir güneş kremi süreyim, yanarsın. Evet.
Kız sana.
Tabii ne olacak, bir süreyim, dön dön hadi, yanmasın yanmasın cildin, süreyim dön. Aşkım sürdüm, gidebilirsin.
Piçtir piç. Piç mi? Tabii piç, ona et yok ki. Et yok et. Et yok et. Piç.